Selamlar sevgili arkadaşlar. Sezonun ilk logaritma sorusuyla karşınızdayım. 12. sınıfların ilk konusu biliyorsunuz logaritmadır. Logaritmaya yeni başladılar. O yüzden ben de çok zor bir soru seçmedim. Kuralları bize hatırlatacak, hatta bazı kuralları bize öğretecek tarzda bir soru seçtim arkadaşlar. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak üslü sayılardan bir kazanım paylaşacağım. Üslü sayılardan kuvvetin kuvvetini aldığınız zaman, şu kalemimi arkadaşlar birazcık bir inceltmek istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Evet. Üslü sayılarda ne dedik? Kuvvetin kuvvetini aldığımız zaman x üzeri n'nin m'inci kuvvetini aldığınız zaman kuvvetler çarpılır. N çarpı m olur. Ve bu çarpımda arkadaşlar çarpmanın değişme özelliği olduğundan burada m ile n'nin yerini değiştirebilirsiniz. Yani x üzeri m'nin n'inci kuvveti şeklinde de bunu düzenleyebilirsiniz. Birincisi buydu. İkinci kuralım ise arkadaşlar yine üslü sayılardan kuvvet negatif olduğu zaman tabandaki sayı çarpma işlemine göre ters dönerdi. Yani x üzeri eksi 1 arkadaşlar 1 bölü x'tir diyebiliriz. Hatta x üzeri eksi n ifadesi de 1 bölü x üzeri n'dir diyebiliriz. Şimdi gelelim asıl kurallarımıza. Bunları zaten biliyordunuz. Logaritmadan kural vereceğim arkadaşlar. Taban değiştirme kuralıyla başlayacağım. Taban değiştirme kuralını bir hatırlayalım. Logaritma a tabanında b ifadesini istediğim tabana dönüştürebiliyordum. Bunu arkadaşlar gelin c tabanına dönüştürelim. O zaman bu ifadeyi şöyle yapacağım. Logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a şeklinde arkadaşlar tabanımı değiştirmiş oldum. Ama sizin burada bilmeniz gereken asıl olay bu değil. Bunun tam tersi. Yani şu. Logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a'yı verirse bunu nasıl düşüneceksiniz? Bu aslında eskiden arkadaşlar a tabanındaymış da ben bunu c tabanına dönüştürmüşüm diyebileceksiniz. Yani bunu tersten bilmek daha önemlidir arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi o zaman tekrar oraya dönüyorum. Hatta size bir örnek vereyim burada. Diyelim ki logaritma 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 7 olmuş olsun. Bakın bunu şöyle düşüneceksiniz. Bu aslında eskiden hangi tabandaymış da ben bunu 3 tabanına dönüştürmüşüm diye düşünerekten bu aslında eskiden 7 tabanında 5'miş. Ben bunu 3 tabanına dönüştürmüşüm. O zaman bunun yerine logaritma 7 tabanında 5 yazabilirim arkadaşlar. Şimdi logaritmadan kurallara devam ediyorum. Bir de arkadaşlar onluk logaritma var. Tabanı 10 olan logaritmadır. Yani logaritma 10 tabanında x'i biz log x şeklinde gösterebiliyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Tabanda hiçbir şey yazmıyorsa aslında 10 var demektir diyebiliriz.
Bir kuralım daha var arkadaşlar. Onu da hemen burada vermek istiyorum. Temel logaritmayı üstel fonksiyona dönüştürme kuralı yani. Logaritma a tabanında b eşittir x ise burada tabanım a olacak. X de üst olacak şekilde a üzeri x eşittir b olacaktır dedikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Hemen geçiyorum soruya. A bir gerçel sayı gerçek sayı olmak üzere logaritma a bölü logaritma 4a eşittir 3 olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın logaritma a logaritma 4a demiş, tabanım 10. Yani bu eskiden hangi tabandaymış da ben bunu 10 tabanına dönüştürmüşüm diye düşünüp bunu eski haline dönüştürelim. Logaritma 4a tabanında a eşittir 3 olmuş oldu. Şimdi gelin bunu bir de üstele dönüştürelim. Tabanım ne 4a? 4a üzeri 3 neye eşit olacak? A'ya eşit olacak arkadaşlar. 4a'nın 3. kuvveti eşittir a olmuş oldu. Tekrar düzenleyelim. 4'ün 3. kuvveti çarpı a'nın 3. kuvveti eşittir a gelmiş oldu. Her tarafı arkadaşlar a küpe bölelim. Şöyle bir a küpe böldük. A küpler birbirini götürdü. 4 üzeri 3 eşittir. Arkadaşlar bölme işleminde, üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar aynısı üstler çıkarılır. Yani a üzeri eksi 2 gelmiş oldu. Ben bunu şöyle düzenleyeceğim. 4 yerine 2'nin karesi yazalım arkadaşlar. 2'nin karesinin 3. kuvveti a üzeri eksi 2 yerine de a üzeri eksi 1'in karesi yazayım. Bakın a üzeri eksi 1'in karesi olmuş olsun. Yani 1 bölü a'nın karesi olmuş oldu. Şurada 2 ile 3'ün yerini değiştirebiliyorum ya. Hemen onu da değiştiriyorum. 2 üzeri 3'ün karesi eşittir 1 bölü a'nın karesi olmuş oldu ki arkadaşlar üslü sayılarda eşitlik durumunda üstler aynıysa tabanlar da birbirine eşit olur. Yani 2 üzeri 3 eşittir 1 bölü a'dan, a da arkadaşlar buradan 1 bölü 8 gelecektir diyebiliriz. Hocam kuvvet çift olduğu için işte eksilisine de eşitleyemez miydik? Yani 1 bölü a eşittir eksi 2 üzeri 3 de olmaz mıydı? Olurdu ama bu sefer a negatif çıkardı. Arkadaşlar logaritmada logaritmanın içi asla negatif olmaz. Logaritmanın tabanı asla eksi yani negatif olmaz arkadaşlar. Onu da şöyle veriyorum bakın. Bu videonun bir anlamı olsun bizim için. Logaritma a tabanında b ifadesinde a'nın kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekir. B'nin kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekir. Ve a'nın kesinlikle ve kesinlikle 1'den arkadaşlar farklı olması gerekir. Bu kuralda burada ne yapmış olduk? Hatırlatmış olduk. Yani bize arkadaşlar logaritmadan 1, 2, 3, 4 tane kural gösterdi bu soru. Bir de üslü sayılardan 2 tane kural gösterdi. Yani amacına fazlasıyla ulaşmış oldu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.